Değerli arkadaşlar, Bayrampaşa'da Yunus hocamızın yanına geldik. Bu kendi özellikle kendi fabrikasında yerli ve Türk malı, milli üretim.
Yerli ve milli üretim. Türk malı.
Çamaşır deterjanı ve bulaşık deterjanı yani siz fabrikası sizin mi o?
Yapın. Ha, üretim, yerli üretim, milli üretim. Dışarıda
Şimdi bu renkli çamaşırlar için doğru mu?
renk çamaşırlar için.
Bunlar bir özelliklerini anlat bizim arkadaşlar.
Ha, şimdi biz şöyle şey için yola çıktık, onu söyleyeyim.
Heh.
Özellikle boykot için ürünler gerekli. Temizlik ürünü, boykot için.
Boykot için. Arkadaşlar zaten amacımız yerli ve milli.
Ha.
Biz artık dışarıya bağımlı kalmak istemiyoruz. Değerli amcam da böyle bir güzel şeye imza attı.
Üç tane ürün hazırlıkları yaptık.
Evet, yaptı.
Bir renkli çamaşırlar, beyaz çamaşır.
Bunları da bana verdi. Deneyeceğim. Sizin de denemenizi tavsiye ederim ama
Ben şöyle anlatayım kısacası. Bu ürünün özellikleri şudur. Normal deterjandan farklıyız biz.
he,
Bunda paraben yok, alkol yok, enzim yok. Bu ne demektir? Kimyasal yok. Ha, bu bitki özünden elde.
kimyasal yok. Kimyasal yok. Gözünüze kesileyim ya.
Ha.
Ki,
Kimyasal olmadığı için doğal bir sağlıklı bir bulaşık yıkama deterjana sahip oluyorsunuz. Bunu kullandığın zaman alerjik deterjan yap. Hani şimdi deterjan kullan alerjik oluyor ya.
he, bazı bizim üzerimize misal kaşıntı yapıyor.
Kaşıntı yapıyor, alerji yapıyor. Bu yapmıyor işte. Bu tam tersi iyileştiriyor. Portakal yağından elde edilen bir çalışma.
BZM yani temizlik ürünleri.
Ha, bizim Aktar temizlik ürünleri.
Doğru mu? Bu sadece sizde mi satılıyor? Başka piyasada
Yok, sade bizde şu an itibariyle kargo işlemleriyle göndermiş oluyoruz.
Bayram Ali Paşa'da Yunus amcama ulaşın. Gözünüze kesileyim. Herkese saygılar, selamlar. Türk ürünlerimizi alalım. Türkiye'miz kazansın. İsrail'e de boykot. Sonuna kadar.
Heh.
Gözüne kesileyim Hacı amca. Çok teşekkür ediyorum böyle bir şeye imza attığın için.
Eyvallah.
Allah razı olsun.